Şifa kaynağı olan ısırgan otu faydalarıyla şaşırtmaya devam ediyor. Yüksek antioksidan içeren ısırgan cilde iyi gelir ve akne oluşumunu engelliyor. On binlerce vatandaş bu besini mutfak raflarından eksiltmiyor. Hem değerli bitkisel özelliklere sahiptir hem de baharda çıkan yaprakları mükemmel bir besin kaynağıdır. Özellikle kış mevsiminde hastalıklara karşı koruyucudur. Mevsimsel geçişlerde yaşanan nezle ve grip gibi hastalıkların riskini azaltır. Peki ısırgan otunun faydaları nelerdir? Tam bir şifa deposu olan ısırgan otunun faydaları madde madde videomuzda yer alıyor. Isırgan otunun faydaları nelerdir? Vücuda iyi gelen besinler arasında bulunan ısırgan otu faydalarıyla şaşırtıyor. A ve C vitaminleri bakımından zengin olan ısırgan otu bol miktarda antioksidan içerir. Isırgan otu hastalıklarla savaşır ve iyileşme sürecini hızlandırır. İdrar söktürücüdür. Isırgan otu mucizevi bir şekilde idrar söktürür. Fincanlardan eksik olmayan ısırgan otu beslenme düzeninde önemli bir yer tutar. Ödemden kurtulmak isteyenler güvenle tüketebilir. Kalp sağlığını korur. Isırgan otu kalp sağlığını koruyarak tansiyona iyi gelir. Kan dolaşımını düzenleyen, kırmızı kan hücreleri üretimini arttıran ısırgan otu bu özellikleriyle tansiyonun dengelenmesine yardımcı olur. Sindirim sistemini düzenler. Isırgan otu sindirim sistemini düzenler. Yemek yedikten sonra zaman zaman hazımsızlık problemleriyle karşılaşıyor, hatta midenizi bir davul gibi şişmiş hissediyorsanız ısırgan otu tam da size göre. Isırgan otu sayesinde sindirim sisteminizin düzenli bir şekilde çalışmasına katkıda bulunabilirsiniz. Ağız ve diş bakımına iyi gelir. Isırgan otu vitamin ve mineraller açısından zengin bir besindir. Isırganın içindeki bitki bileşenleri dişleri kayganlaştırır ve yapışmayı azaltarak dişleri korur. Ağız kokusuna karşı da iyi gelir. Çünkü koku yapan mikroorganizmaları azaltır. Böbrek taşlarını önler. Böbrek taşı probleminiz varsa ısırgan otunun faydalarından yararlanabilirsiniz. Böbrek ve mesane taşlarını engellemesiyle bilinen ısırgan otu kanı temizler ve kansızlık çekenler için kan seviyesini arttırması sebebiyle de önerilir. Alerjilere iyi gelir. Alerjik reaksiyonların başlıca nedeni vücutta biriken zehirli kimyasallardır. Alerjiye neden olan kimyasalların zehirli olma şartı yoktur. Isırgan otunu kullanarak alerjilerinizi en aza indirebilirsiniz. Prostat büyümesini önler. Isırgan otu prostat büyümesini önler. Erkeklerin korkulu rüyası haline gelen prostatla ilgili yapılan araştırmalarda rahatsızlığın önlenmesi ve tedavi edilmesinin sağlıklı beslenme ile mümkün olabildiği belirlendi. Prostat probleminiz varsa ısırgan otunun faydalarından yararlanabilirsiniz. Doğal ağrı kesicidir. İçerisinde yüksek miktarda vitamini bulundurduğu için vücut ağrısı yaşayan kişilerin sorunlarını giderir, saçları gürleştirir. Isırgan otu hem saçları gürleştirir hem de saçlara doğal bir görünüm kazandırır.
Kuru ya da taze şekliyle ısırgan otunu kullanarak saçlarınızın daha parlak, daha kepeksiz ve daha az yağlı görünmesini sağlayabilirsiniz. Bitkinlik ve halsizliğe iyi gelir. Isırgan otu suyunun ağrılı yerlere sürülmesi yararlıdır. Romatizma ağrılarına karşı taze ısırgandan hazırlanan ısırgan lapasının haftada birkaç kez uygulanması tavsiye edilmektedir. Stres, uykusuzluk, vücutta bakteri ya da virüs olması başlıca nedenlerindendir. Depresyon ya da düzenli egzersiz yapılmaması halsizliğin sebepleri arasındadır. Isırgan otu kullanımı ile birlikte bitkinlik ve halsizliğinize son verebilirsiniz. Kandaki şeker düzeyini dengeler ve kanı temizler. Isırgan otu kandaki şeker düzeyini dengeler ve kanı temizler. Isırgan otu yüksek miktarda demir içerdiği için kan yapıcı özelliği vardır. Bunun dışında kanın temizlenmesine yardımcı olur. Kabızlık sorununuzu giderir. Isırgan otunun son mucizevi faydası kabızlık sorunuyla baş etmesidir. Kabızlığa iyi gelen ısırgan otu içerisindeki vitaminler sayesinde metabolizmayı hızlandırır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.